Arkadaşlar köpeklerimizi bıraktık. İçerideydiler. Biz de Erzincan'da değildik. Bir iş için Erzincan dışına gittik. Geldik. Bugün sabahın erken saatleri köpeklerimi bıraktım. Gezsinler. Çünkü akşamları soğuk oluyor arkadaşlar. Gel. Zümrüt gel. Akşamları soğuk oluyor arkadaşlar. O yüzden köpeklerimizi içeriye koyuyoruz. Yine ne olur ne olmaz. Bizimkiler zaten koymuş. Orada bir köpeği yakaladılar. Karışmayın. Dedim onları ayırım arkadaşlar. Yazık. Günah. Köpeklerimizi yakaladık. Zümrüt karışma. Karışma oğlum. Karışma kızım. Bu arada yakaladık arkadaşlar. Karışma. Karışma. Gel. Bunlar gitsin gelsin arkadaşlar. Sen de git gez. O yanı gez. Yani gelip sana binmesinler. Hadi git o yana git. Arkadaşlar onları bıraktım. Onlar gezerler. Çünkü dediğim gibi Erzincan'ın dışındaydık arkadaşlar. Yeni geldim. Köpekleri bizimkiler akşamları içeri koymuş. Hani hava soğuk olduğu için. Bir de sisli havaydı dün. İyi yapmışlar. Kurt mut falan olabilir. Biraz bıraktım köpeklerimi gitsin gelsinler. Gelirler onlar. Sen de git hadi git. Hadi git. Git git. Hadi. Hadi git. Bırakmadım arkadaşlar. Zümrüt'le Buhar'ın o hayvana binmesini bırakmadım. Yazık. Gerek yok. Hem onun yara almasına gerek yok. Hem bizim köpeklerimizin yara almasına gerek yok. Bu arada memlekete de acayip kar yağmış. Bilek üstünü geçmiş. Soğuk. Biz bir de küçükken kardeşe yapardık. Böyle yabani hayvanların mesela böyle ayak izleri vardı. Takip ederdik bulana kadar. Mesela normal köpek işte tilkidir. Yani nereye gittiğini emin olmak için, hani bulmak için küçükken çok yapardık. Gördüğünüz gibi hava sisli. Zümrüt'le Buhar biraz geçsin arkadaşlar. Sonra alım gelin bunları içeri. Hava soğuk. İçeri koyun üşümesinler hayvanlar. Aşırı bir soğuk var. Bir de sisli. Zümrüt. Ne oldu oğlum kızım? Zümrüt burada arkadaşlar. Buhar nerede? He? Ne oldu öyle? Buhar nerede? Heh, Buhar da burada mı? Hayvanlar beni özlemiş arkadaşlar. Ben de onları özledim. Koşsun kessin oynasınlar.
Şşt, karışma. Zümrüt. Yavrulara karışma kızım. Zümrüt. Karışma yavrulara. Köpeklerimizi böyle çıkardık arkadaşlar dışarı. Biraz yesinler. Biz kardeş şey yapardık arkadaşlar. Böyle orada yemek var. Alın Zümrüt. Yemek üzerinde yavrulara dalabilir. Mamayı alın ki şu çatının üstüne koyun. Biz kardeşe yapardık arkadaşlar. Böyle köpek izlerini takip ederdik. Bulmaya çalışırdık nereye gittiklerini ya da yabani hayat. Şşt, Zümrüt karışma. Karışma kızım, onlar yavru. Karışma. Şşt, karışma. Şşt. Karışma Zümrüt. Karışma kızım. Öyle yapardık arkadaşlar. Vallahi Zümrüt içerideydiler. Dün akşam aşırı bir soğuk vardı. Yavrularımız da içeride. Şimdi biraz yesinler Zümrüt'le buharımız. Yavrularımızı da biraz bıraktım. Ayakları çözülsün. Çünkü gelişiminde sıkıntı olmasın. Onları da içeri koyacağım. Herhalde akşam bahçeye bir şey gelmiş. Onu kokluyorlar. Gitsin gelsinler arkadaşlar. Zümrüt. Ne oldu kızım? Hadi siz içeri, hadi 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 hadi. Gelin siz içeri koyun. Soğuk bak, soğuk donarsın, soğuk soğuk. Soğuk donarsın, soğuk soğuk. Siz mamanızı yediniz. Gel gel. Bahçeye akşam bir şey gelmiş arkadaşlar. Bahçeyi şu an kontrol ediyorlar. Gel küçük küçük küçük. Gel gel gel. Gel küçük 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 küçük. Gel. Şşt. Şşt. Gel kızım gel. Gel. Onlar büyük, sen küçüksün, seni döverler. Gel. Onlar büyük. Ne işin var orada? Sen yanımızda dur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yavrularımızı içeri koyalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Boğarla Zümrüt de biraz gezsin. Havanın durumuna göre onları da içeri koyabiliriz. Hava aşırı çok soğuk. Şu an soğuk.